Evet, herkese selam arkadaşlar, ben Furkan. <clears throat> Bugün gördüğünüz gibi yine en son kaldığımız bu Battlefront Challenge'ına devam edeceğiz. Şimdi şunların ikisi için size demiştim. Ee, bir gün iki gün var diye. Şimdi bunlara girme zamanı. Ee, lafı uzatmıyorum ve giriyorum, yine aynı karakterler. Aynı. Tamam, devam edebiliriz artık. Normalde, normalde videoyu erken çekecektim ama e, kusura bakmayın, hasta oldum biraz. Yani video çekecek havada değildim. Hatta gittik korona mıyım diye test yaptık da Allah'a şükür koronalı değilim. Yani korona olmamışım. Ee, grip, soğuk algınlığı tarzı bir şey o yani. Yani ne siz sorun ne de ben cevaplayayım yani. Oğlum bunlar zaten elektrik. Elektrik karakteriyle elektriğe hasar vermeye çalışıyorum. Ne kadar iyi de. Uf. Tek attık. Ee, şurada hareket hızı var. Oraya hiç bulaşmıyorum bile. Ben direkt ama gel abi gel gel. Puh. Lan sıkıştım. Ee, yine orada şey var. Evet, yine aynı şekilde kırabiliyoruz. Güzel. Şuradaki canı ya da almayalım ya. Ne gerek var? Değil mi? Ay diyecektim. Şunun bariyerini hızlı hızlı kıralım da bari. Ulan. Ulti atacaktım, atamadım.
Şunu hızlı hızlı kesmek için direkt ulti attım. Tamamdır. Öldü bu da ya. Tamamdır. Bir tanesini açtık. Ee, şimdi diğerine gidelim. Evet, yine şurada bir şey var. Dev. Böyle etkinlikler güzel ya. Oo, peki. Yani en azından size karakter verip diyor ki oyna kardeşim. Ha, tek yedi. Neyse. Peki. Başla. Ners aydı. Merak etmeyin, ulti atacağım. Aa, hatta atayım. Haydi. Ha. Diyecektim ultiyi boşa attım da. Evet, galiba boşa attım ben o ultiyi. Aman Allah abi, ne yaptın ya? Baba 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 baba. Neyse, iyi dojladık bari. Abicim uzatmaz mısınız? Heh, öyle aynen. Bu arada bunu da direkt bitirdik. Haydi. Oo. Bayağı vurdu ya. O iki de. Keşke üç tane olsaydı. Bak bu devler kolay çünkü. İki hamle atıyorlar, ondan sonra kesiyorsunuz zaten. Baksana. Biri çoktan öldü.
Ya şu karakter de Melih'in karakteri ha. Neyse abi sana kolay gelsin, biz gidiyoruz. Ee, dediğim gibi bu videoyu daha önceden çekecektim ama işte ee, hasta olduğumdan dolayı boğazlarım, hatta hala sesimin kötü olmasına rağmen bu videoyu çekiyorum. Çünkü etkinlik bitecek. Ve bana demezler mi? Bana demezler mi? Sen şöyle bir şey yapmıştın. Bunun devamını getirmez mi insan diye sorarlar bana. Ya ben tam ulti attım. Bu kaçtı. İlk önce ben bir şunu keseyim de. Oo. Oo, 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 oo. Vay, şu karaktere de bayılmaya başladım ha. Şu mod geldikten sonra bu karaktere bayılmaya başladım bu arada. Ciddiyim. Of. Şu da arkada geziyor ama hadi bakalım. <clears throat> Bunu kesmek kolay da. Baksana. Allah. Neredeyse öldü, ölecek adam. Hop. Ay öldü zannettim. Aman aman aman. Ulan karakter ölüyormuş. Allah'tan Noel'in pasifi var da karakteri koruyor. Ben diyecektim bunu sekiz dakika içinde bitiririz de. Bitirdin kardeşim, geldi mi? Oo. Kanki sen ne yaptın? Wow, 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 wow. Kanki ayıp değil mi ya? Sanırsam biraz yanlış attın o hamle ya. yedi dakika içinde de bitiremedik iyi mi ya? Oh.
Hızlı hızlı bitiremez miyiz? Hadi. Vallahi yedi dakika içinde bitirdik lan. İnsan zor durumda kalınca yapamayacağı şey yok. Buradan bunu öğreniyoruz. Ay. Aman aman aman. Ee, bundan sonra muhtemelen Overwatch videosu gelecek bu arada. Onu size bir söyleyeyim. Uzun süredir de Overwatch oynamıyorum. Ee, bakalım kaç dakikada bitirmemizi istiyormuş bu challenge'ı. yedi mi? He. He, altı dakika. Aa, ben de yedi dakika diye şey yapıyordum. Neyse güzel. Böyle challenge'lar geldiği zaman da güzel oluyor bak. Hmm, anlamadım ama neyse. Ben de üç saati falan kalmıştır diye üzülüyordum da. Yok ya. Bayağı yani şu an gayet iyi. Ve geldik son challenge'a. Evet, burada devleri göstermiyor. Hmm. Burada baba adamlar var muhtemelen. Bu da doksan level falan. Ee, yine aynı kadroyu kuruyoruz. Hmm. Bunun yerine bunu mu alsak diye düşünüyorum da. Kalsın ya. Ay. Hadi bakalım. Kırmızı kırmızı havada gözüküyor. He, elektrik olduğu için çarpılıyor. Of. Kanki Allah'a doğru gittin sen ya. Aa, oraya geçmem için onu istiyorsun ha. Bir de şunu kırmamı istiyorsun. Yakalım da bari geçelim buraya. Ee, evet bir tane şey buradaymış direkt. Aa, bir tane şey burada da. Şunu alalım.
Tamam, kapattık direkt. Dinamitler falan. Oo. Aa, ben şu adamı direkt keseyim ya. Şunu nasıl patlatırım? Aa, vallahi patlattım lan. Ha, adam öldü mü canım? Kanki onu yaptın ne işine yaradı diyecektim de. Bayağı bir işine yaradı ya. Oo. Ağzımı kırdın. Kanki ağzımı kırdın. Ayıp değil mi? Öyle vuruyorsun. Karakterin karakterin canını da dolduramadık adam akıllı da. Neyse şuradan doldururuz. Tamam, kapattık. Ha iyi. Neyse şu bidona zaten, ay bidon diyorum. Şuna zaten tek atıyoruz. Aa! Hayret, tek yemedi. Neyse. Bize koymaz. Bu arada bu ne? Lan donduk anasını satayım. Adam öldü mü canım? Aa sen, sana ne oldu kanki? Sana bir şey olmuş ya. Hayırdır sen? Hayırdır genç? Neyse karakterlerin hepsinin canını da doldurduk. Bir de geçebilsem şuradan harika olurdu. Ee, info info yok ya. Rastgele gideceğiz. Cam barı. Hmm. Şunu gidip de alalım. Merhabalar. Biri Allah'a doğru gitti ama dur bakalım. Evet, tek yedi. Boost var da. Aa. Kanki ben sana hiç bulaşmıyorum ya. Sen de bana bulaşma bak.
Hah. Diğeri de şuralarda bir yerde. Evet. Ben, aa. Şurayı yine bir yakalım. Evet, hasar yedik biraz ama olsun. Bize o kadar koymaz. Abo. Neyse. Biraz fazla. Oo, ağzımı kırdı. O zaman time to rock. O diğer arkadaşı yok ettik bu arada ya. Bu e, ulti atmamın sebebi bu arkadaş ölmez. Çünkü bariyer bastı kendine. Oo, tamam, sakin ol kral. Hah. Şuradan. Aa, gitti. <laughs> Gözümün önünde gitti ya. Ayıp et. Oo, istemeden suyu aktif ettik. İki tane bu. Oo. Ha, sen bunları diyordun. Olsun, bunları keseriz. Bunlarda ne var ki? Ha, ben de dondum. Ha, bunlar da dondu. Oo. Bunlar ağzımı burnumu. Hop kaçtım. Of. Aman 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 aman. Abi şu sizin dönmenizden o kadar nefret ediyorum ki. Üf, son anda.
Oh. Peki. Lan yemin ederim şey hayatımı kurtardı ya. Time Truck. Va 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 va. Hah, öldü vallahi öldü ya. Çok can yaktı bu arada adam. Ay boss pardon. Birkaç hamlesi var ama sağlam vuruyor. E sonuçta doksan level. Ee, bu kadar mıydı? Ne geldi bu arada? Aa şey, aa oraya gelmiş. Ee, Battle Pass otuz. Battle Pass evet. Battle Pass otuz oldu. Güzel. Oo, buradaki neredeyse hepsini bitirdik. Aa, bir, bu görevin amacı da şeymiş zaten. Battlefront'u bitirmiş. Yani bir tane daha gelmiş. Onda da şey diyor. Tamam tamam. Anladım hocam. Onun ne kadar süresi var? yedi gün. Tamam ya, halledilir o.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu kadar. Evet, bu kadar. İyi günler veya iyi akşamlar artık ne zaman izliyorsanız. Hoşça kalın.